Sayın Oturum Başkanları ve akademisyenler, değerli Kent Konseyi Başkanı ve Yürütme Kurulu üyeleri, kıymetli izleyicilerimiz. Balıkesir Kent Konseyi Koordinasyonu'nda Balıkesir Valiliği İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, Balıkesir Üniversitesi ve Balıkesir Akademik Odalar Birliği İşbirliği'nde gerçekleştirilen Deprem Gerçeği ve Afet Farkındalığı Buluşması Çevrimiçi Konferansı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bilindiği üzere sismik açıdan oldukça aktif ve deprem kuşağında yer alan ülkemizde her an deprem riskiyle karşı karşıyayız. Geçtiğimiz aylarda İzmir'de yaşanan deprem bir kez daha bu tehlikeyi acı bir şekilde hatırlamamıza sebep oldu. Bu vesileyle İzmir depreminde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve ülkemize başsağlığı diliyoruz. Tabii ki birazdan konuşma yapacak olan alan uzmanı hocalarımız daha detaylı bilgi vereceklerdir. Fakat Balıkesir iki denize kıyısı olan ve üç deprem bölgesine sahip bir il olması sebebiyle deprem riskiyle karşı karşıya olan illerden biri. Bu anlamda deprem gerçeğiyle yüzleşmek, afet farkındalığına erişmek ve hazırlıklı olmak şehrin konuşması, tartışması gereken konuların başında geliyor. Bu amaçla akademisyenler, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, ilgili kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, odalar ve şehir gönüllülerinin katılımıyla yerel aktörlerin deprem konusunda çalışmalarına yön vermek, her kurum ya da kişinin üzerine düşen görev ve sorumluluklarının farkında olmasını sağlamak ve konuyla ilgili öneriler sunmak için bugün çevrim içi panellerle ilk adımı atmış olacağız. Burada paydaşların katılımıyla düzenlenen panel ve konuşulanlar Balıkesir Kent Konseyi'nce görevlendirilmiş raportörler tarafından rapor haline getirilecektir. Sonrasında ise daha geniş katılımlı bir çalıştayla depremin multidisipliner şekilde ele alınmasını sağlamak hedeflenmektedir. Çalıştaydan sonraki adımdaysa hedeflenen Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanacak olan deprem master planı başta olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarına jeolojik, mimari, sosyolojik, psikolojik ve kentsel veriler ışığında deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası için atılması gereken tüm adımları kapsayan raporlar sunabilmek olacaktır. Sizlere